Günaydın herkese. Ee, bugün pazar, Haziran yirmi bir sanırım ya da yirmi iki. Kefale gidiyorum. Kefale. Kefal avlamaya gidiyorum. Ee, bakalım su üstü popper falan deneyeceğiz. Kaşık maşık. Ee, güzel manzaralar olur inşallah. Güzel balıklar gelir umarım. Bakacağız ne yapacağız. Ee, kimse gelmedi bugün benimle. Ben de evde duramadım. Tek başıma çıkayım dedim. Yine iki buçuk üç gibi uyandım. Lazım değil. Gidiyoruz. Rast gelir inşallah. Bakalım, izleyin neler olacak. Evet, gölümüze geldik. Ee, hava sıcaklığı iki buçuk derece. Vallahi bu balık işindeki en sıkıntılı şey şu sabah saatlerinde gölün kenarında olmak ve bu inanılmaz düşük sıcaklıklar yani. Neredeyse Haziran'ın sonuna geldik ama insan bazen diyor ki ya ne işim var benim burada bu soğukta. Şuna bakın. Evet. Baba Panfiş'in su Ile başlayacağız. Bakalım nasıl bir sonuç gösterecek. Manzara yine muhteşem. Şimdi bugün yeni aldığım kamışı deneyeceğiz. Shimano Zodias. Bakalım. Güzel bir L R F kamışı. Bu ne ya? Bu nedir ya? Bu işlerle İnşallah çok uğraşmayız. Bunlar kefallere şey yapmazsa halimiz duman. Küçük bir kefoş. İlk kefal. Hadi bakalım. Çakal. Ota girdin ha? Kaçmak için. Güzel taktik. Aferin sana. Aferin sana. Çok hızlı lan. Çok hızlı ota girdi. Hop. Ve hayatta kaldı.
Güzel. Manzara çok güzel şu an. Kamış nasıl büküldü. Oo. Baba kefal. Nasıl vurdun sen öyle ya? He? Nasıl güzel vurdun? He? Hadi o zaman git. Çok güzeldi ya. Tipe bak. Tipe bak. Sen daha kefal bile olmamışsın sen. Hamsi kadar bir şeysin. He? Kefal oldun mu sen? He? Of of of.
Bir tane daha geldi. Bu da güzel. Güzel güzel. Hop. Güzel. Güzel, evet. Dikkat. Dur, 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 dur. Çok güzel aksiyon. Oh, dur, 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 dur. Dur. Tamam. Hamfiş'e bu hediyelerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Hadi bakalım git. Hop. Biraz da çay keyfi.
Evet millet, biraz rüzgar çıktı. Ee, biz de yavaş yavaş sabah geldiğimiz taraftan dönüp yoklaya yoklaya devam ediyoruz ama rüzgar çıkınca bu su üstü işi biraz zorlaşıyor. Sabahtan beri su üstü deniyorum. İşte birçok yem denedim. Ee, baskın gerçekten baskın yani. Hem mesafe olarak hem e, gerçekten güzel aksiyon alıyor. Ee, çok iyi. Fiyat performans bence bir numara. En büyük balıkları da baskınla aldım. Seveci hem popper hem popper hem V T D aksiyonu yapan şey Strike Pro'nun birkaç su üstüsünü denedim. Ama genel olarak e, şey daha iyi diyebiliriz. Baskın baskın iyi gerçekten. Gerçekten iyi. Hava da güneşli ama serin serin de esiyor. Üşütüyor yani. Güzel bir av oldu. Devam ediyoruz. Bakalım.
Millet rüzgar çıktı. Avı sonlandırıyoruz. Ee, gölümüz arkada bakın. Rüzgar nasıl çıktı. Tekneyi yükledik. Şimdi gideceğiz. Bayağı rüzgar çıktı. Sabah güzeldi. Saat ona kadar iyiydi. Ondan sonra biraz yavaşladı. İnşallah beğenirsiniz. Biraz drone, biraz işte balıklar falan derken manzaralar güzel. Hoşça kalın. Vicdanıyla limitlere uyan balık sever insanlar olun. Herkese rast gelsin.